Bazen çok yanlış vücut diliyle konuşurum.
Dedi yani.
Ben ağzımı açmadım best of'a çıkacağım diye. E anladın mı? Sürekli bunu söyleme.
Tam sonuç ne oldu ama?
Bazen mimiklerimi kontrol edemem.
Yanlış.
Sinirli ve fevri bir insanım.
Yanlış.
Konuşabilir miyim?
Bak ama birazcık daha...
Konuşabilir miyim? Hani benim üstüne basa basa buradan vurması üzüyor açıkçası. Yansıtma demek istiyorum.
Ya Senem sana mı soracağım abi?
Anladın mı?
Bencin dışarısına gitmişim. Ağlarım da zırlarım da bağırırım da.
O zaman senin yüzünden oldu deme.
Sen niye bana bench'te laf atıyorsun abi?
Senin yüzünden oldu deme.
Survivor'ın en zor oyunlarından biri.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bu oyunun adı uyum ve hız, denge ve çabukluk.
Çekiyorum abi, sus ya. Ya kızım dediğini söylesene Buse. Buse koy.
Kelimenin tam anlamıyla işkence çekiyor. Altı çünkü.
Burada üç tane şey var ya. Ya ben buraya gelip buraya nasıl koyayım?
Birini istiyor olmam sana kötü bir şey diyorum anlamına gelmiyor.
Abicim demin demin şu demin şu bir dakika, cazgır cazgır konuşma.
Küfür mü ettim ya?
Emin misin konuşma tarzını?
Cazgırlık ne demek? Cazgır diyemezsin.
Sana hiçbir şey, sana ilk günden ama şunun başka bir tabiri yok ki.
Cazgır diye konuşamazsın. Tamam mı? Altın atla dinleyicin at, benimle konuşamazsın.
Şunun, şunun baş, şunun sözlük karşılığı cazgırlık.
Kusura bakma. Ben sana sinsi demiyorsam bu lafı kullanamazsın.
Ben sinsi değilim kardeşim.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.